Nenni, nenni, nenni bebek oh. Nenni, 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 nenni bebek oh.
Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne zaman hayal kursam ya yarım kaldı ya bir zalim gelip elimden aldı. Benim hiç heyecanla atan kalbim olmadı anne. Ya kalbimi hançerlediler ya da gülmeyi çok gördüler. Kanattılar anne, kanattılar. Hep kabuk bağlamış yaralarımı.
Çamlı belden çıktım yayan,
Benim hiç gözlerimin içi gülmedi anne. Ağlattılar acımadan. Ağlattılar beni. Yaşanacak onca güzel günler varken çok gördüler ufak bir tebessümü. Kimi dost bildiysem hep sırtımdan vurdu. Kime yar dediysem hep yara oldu. Baharda güllerim açmadan soldu. Kıydılar annem, kıydılar. Hep çocuksu gülüşlerimi. Bir çiçekle baharlar gelir sanmışım. Hep de yalan sevmelere kanmışım. Meğer yandıkça hep yanmışım. Kıydılar annem, kıydılar. İçimdeki masum çocuğa kıydılar annem. Şimdi bir yanım hüzün, bir yanım acı dolu. İsterdim ki mutlu bitsin bu ömrün sonu.
Yaktı yıktı,
Çok gördü hayat bana bunu. Yoruldum anne, yoruldum. Daha yolun başında. Ağlayacak bir omuz aradım, sığınacak bir liman aradım. Hep de sol yanımdan kanadım. Öldürdüler annem, öldürdüler beni. Henüz gençliğimin baharında. Henüz gençliğimin baharında. Gençliğimin baharında.